Artık burada amca. Ya, aa, aa. Günaydın Donald amca. İş görüşmesinde bu kıyafeti giyemezsin. Aa, Elindeki üniforma iş için değil. İstediğin iş için giyinmen gerek. Ki elinde bir işin yok. Aa, şey, Elini Ama bu büyük bir gün. Ve büyük günlere büyük kahvaltılar hazırlamak gerekir. Sana inanıyoruz Donald amca. Aa.

yapıyorum? Bu sesi verişi Osman. Saat oldu benim Hemen gitmelisin. <laughs> oh. ah. Ama sizi Merak etme iki saat kendi başımıza idare edebiliriz. 2 saat ben... Aa, tamam tamam. Ama ben. <gülüyor> sen yeri ödesi sapı sıfatlayın. Çal geldi. Uyuyor. da kim? Can kim mi dedin? İşte bu çocuklar. Kimsecikler fark etmeden Cape kolayca gidip gelebiliriz. Elveda sıkıcı şehir. Merhaba. Ee, amca. Ne haber? Onu saate onda göndermeniz gerekiyordu Hubert. Senin de tekneyi çalıştırmadan işaret vermen gerekiyordu Can. Bu gidişle biz hiçbir şey başaramayız. Çocuklar. Eğer yüzlerle bir Ah, hepimiz istemediğimiz bazı şeyleri yapmak Varış noktası Varyemez malikanesi. Mekdak malikanesi mi? Bay Varyemez'in evi mi yani? Şu zibilyoner olan mı? Sonunda bizi satıyorsun yani. Çocuklar sizi ya. asla... Ah. Baba bir iyilik borcu var da. Bay Varyemez'le mi tanışacağız? O gerçekten inanılmaz. Evet. O kadar muhteşem biriymiş ki... Taştan bir canavarı alt edip bacaklarından kendine bir heykel yapmış. O kadar akıllıymış ki çupa kabra efsanesini çözmüş. Meğer sadece tıraş olmuş bir ayıymış. O kadar zenginmiş ki hazineleri artık sadece içinde yüzmek için avlıyormuş. <laughs> Dünyanın en heyecan verici ördeğiyle iki saat geçirmek muhteşem olacak. Piyasalardaki büyüme ile birlikte ek, c, g ve 5 f'de görebilirsiniz. Gereksiz bölümlerdeki yatırımları kısıyoruz. Tarihsel araştırma, deneysel teknoloji, derin deniz keşifleri. Aman ne heyecanlı. Yuvana don bakalım, yarın görüşürüz. ofiste yeni bir gün değil mi Bay Yemez? <laughs> i̇yi bilirim. Belki bir ofisim yok ama bilirsiniz yollar birçok açıdan benim ofisim sayılır. Hey! Bu güzel oldu. Bir yere yazsam iyi olur. What? Gözün